Şampiyonlar Ligi düzenlenmeye başladığı tarihten beri en heyecan verici organizasyonlardan biri. Kimileri bu kupayı büyük takımların rekabetlerini izlemekten keyif aldığı için takip ederken, kimileri de küçük takımların yazdıkları peri masalları için takip eder. Ancak bahsettiğimiz ikinci durum biraz geçmişte kalmış gibi gözüküyor. Şampiyonlar Ligi'nin son dönemde devasa büyümesinin ardından almış olduğu vaziyet burada artık sürpriz takımları görmemizin önüne geçti. Peki geçmişte birçok sürpriz takımın kazandığı, birçok hikayenin yazıldığı Şampiyonlar Ligi'nde neden artık küçük takımlara yer yok? Gelin tüm detaylara birlikte bakalım. 1955 yılında Avrupa Kupası adıyla düzenlenmeye başlayan Şampiyonlar Ligi, başlangıçta yalnızca Avrupa'nın yerel liglerindeki şampiyonlara açıktı. Avrupa Kupası zamanla Şampiyon Kulüpler Kupası ve son olarak 1992 yılı ile birlikte şimdiki adını aldı. Şampiyonlar Ligi özellikle 90'ların sonuna kadar dışarıya kapalı bir turnuvaydı. Ancak 1996 yılında özellikle Avrupa'nın 5 büyük liginin temsilcilerinin yoğun baskısı ve tehditleri sonucunda köklü bir değişiklik yaşandı turnuvada. Bunun sonucunda da 1997-98 sezonu ile birlikte Şampiyonlar Ligi'nde belirli ülkeler şampiyonluk durumlarına bakılmaksızın birden fazla temsilciyle temsil edilmeye başlandı burada. Anlattığımız gibi geçmişte adeta zorlamayla takımların dahil edildiği Şampiyonlar Ligi'nde günümüzde ise durum çok farklı. Şu anda bazı ülkelerden 3, bazı ülkelerden 4 ve UEFA turnuvaları sonucuna göre bazı ülkelerin 5 temsilcisiyle karşılaşmamız bu turnuvalarda çok olası. Turnuvanın geçmiş yıllarda belki de en sevilen özelliği tahmin edilemez olması ve birçok peri masalına ev sahipliği yapmasıydı. Ancak şu anda yarı finale çıkacak olan tüm takımları daha sezon başlamadan çok rahat bir şekilde tahmin edebiliyoruz. Geçmişte durum böyle değildi. Mesela 1979 ve 1980 yıllarında Nottingham Forest'ın üst üste kupayı alması, 1986 yılında Steaua Bükreş'in Balkanlara bu kupadaki ilk şampiyonluğunu yaşatması, 1991 yılında yine aynı bölgeden Kızıl Yıldız'ın kupayı alması, 1995 yılında Ajax ve son olarak 5 büyük lig dışından 2004 yılında Porto'nun bu kupayı kazanması turnuvanın bize yaşattığı bazı sürprizlerdi. Bu kulüpler haricinde geçtiğimiz yıllarda Şampiyonlar Ligi'ni kazanamasalar da yaşattıkları ilerlemelerle de unutulmayan birçok takım vardı. 90'lı yıllarda Nantes, Panathinaikos, Dinamo Kiev, Monaco, Porto aynı kupada peri masalı yaşamış takımlarken 2000'li yıllarda ise bu kulüpler Leeds United, Valencia, Bayer Leverkusen, Deportivo, PSV, Villarreal ve Schalke olmuştu. Ancak bu takımlar sadece istisna, sürpriz takımlar. Bu turnuvanın hakimi şu anda 5 büyük ligdeki en büyük takımlar. Zaten kupayı en çok kazanan takım da 14 kere ile açık ara İspanyol temsilcisi Real Madrid. 2000'li yılların sonuna geldiğimizde Şampiyonlar Ligi o dönemin UEFA Başkanı Michel Platini'nin yaptığı revizyonla 2008 yılıyla birlikte günümüze kadar yavaş yavaş bir değişim yaşadı.
Daha küçük ülkelerden gelen takımların Şampiyonlar Ligi'ne girişinin daha da zorlaştırılması, turnuvanın adeta büyük takımların bir sahnesine dönüştürülmesi, artan para ödülleri ve muazzam bir prestij artışı artık tırnak içerisinde küçük takımların burada istenmemesinin en büyük nedeni oldu. Son 15 yıldır yarı final aşaması görmüş tek 5 büyük ligi dışı takım Ajax. Yani bu durum artık burada sürprizlere yer olmadığının en büyük delili. 5 büyük ligin sürpriz takımları olarak adlandırılan takımlar da var tabi. 2010 sonrası bu süreçte Şampiyonlar Ligi'nde kısmen sürpriz diye nitelendirilen, bütçesi diğer takımlara göre daha kısıtlı olan 5 büyük lig takımları ise şöyle: Borussia Dortmund, Monaco, Roma, Lyon, Leipzig, Schalke ve Villarreal. Ki bunların ne kadar harcadıkları paraya göre büyük sürpriz tartışılabilir. Şampiyonlar Ligi 2010 yılından sonra o kadar sürprize kapalı bir hale geldi ki burada çeyrek finale çıkabilen ilk 5 büyük lig dışındaki takımlara bile sürpriz gözüyle bakılıyor. Temsilcimiz Fenerbahçe'nin 2008 yılında, Galatasaray'ın 2013 yılında, Kıbrıs temsilcisi Apoel'in 2012 yılında yaşadıkları çeyrek finaller UEFA'nın resmi internet sitesinde bile peri masalı diye sunulmakta. Yani Şampiyonlar Ligi'nde son yıllarda artık sürprize yer yok. Şampiyonlar Ligi'nde günümüzde küçük balıkların girmesinin istenmemesinin en büyük sebebi tabii ki de para. Gelir pastasının büyük bölümünün kendisinde olduğunu bilen büyük takımlar, diğer takımlara kendileri kadar reyting getirmediği için bu pastadan pay vermek istemiyor. Burası dünyanın en büyük gelirlerine sahip organizasyonlarından birisi. Turnuvanın nasıl büyüdüğünü şöyle açıklayalım. 1992-93 sezonunda Şampiyonlar Ligi adıyla başlanan ilk dönemde turnuvanın gelirleri totalde 38 milyon euro civarındaydı. Ancak o dönem totaldeki 38 milyon euroluk gelir günümüzde müthiş bir değişim yaşayarak 3 milyar seviyesini aşmış durumda. Muazzam bir değişim. Geçmişte hal böyle olup parasal anlamdaki değişim her sene üzerine koyunca da turnuvada yarışan birkaç takım çatlak sesler duyurmaya başladı. İlk olarak 1990'lı yılların ortalarında ligin baba takımları olan Real Madrid, Milan, Juventus ve Manchester United turnuvanın reytinglerinin kendileri olduğunu ve ligin sadece 5 büyük lig arasında gerçekleşmesini istemişti. Ancak dönemin UEFA Başkanı Lennart Johansson bu teklifi sert bir dille reddetti. Tekliflerinin reddedilmesinin ardından kulüpler ve onların birçok destekçisi G14 adı altında birleşerek UEFA'yı bu sefer de o zaman Avrupa Süper Ligi'ni kurarız diye tehdit ettiler. Kulüplerin bu ısrarının en büyük nedeni Şampiyonlar Ligi'nin kendisi için izlendiği ancak yeteri kadar haklarının alınmadığı düşüncesiydi. G14 ve UEFA arasındaki bu büyük restleşmenin ardından UEFA, en büyük gelir kalemleri olan Şampiyonlar Ligi markasını kaybetmemek için takım sayısını 1997-98 itibariyle 16'dan 24'e çıkardı. Değişimle birlikte turnuva büyük bir evrim yaşayarak sadece şampiyonların değil, büyük 5 ligin ikincileri ve bazılarının üçüncülerinin bile katıldığı bir organizasyon haline aldı. Kimilerine göre bu durum Şampiyonlar Ligi ruhuna aykırı olsa da kimilerine göre turnuvanın seviyesini yükseltti. Ancak bu değişimle birlikte kesin olan şuydu ki o günden sonra asla Kızıl Yıldız, Steaua Bükreş, Ajax gibi imkansız peri masalı göremedik.
Turnuvada yaşanılan köklü değişim birçok eleştiriye neden olsa da gelir anlamında UEFA'yı beklediğinden çok daha fazla tatmin etti. O yıllarda birçok kez lig içerisindeki eleme sistemi değiştirilse de turnuvaya katılım durumuna 10 sene boyunca müdahale etmediler. Aynı 10 yıllık süreçte küresel anlamda da oldukça fazla ilgi çeken Şampiyonlar Ligi, Dünya Kupası ve Avrupa Şampiyonası'ndan sonra en çok izlenen organizasyon oldu. Turnuva 2008 yılında 500 milyon euroya aşkın gelir elde etti. Tabii ki de bu gelir artışı takımlara dağıtılan ödüllere de yansıdı. Tüm bu gelirlerde en büyük pay sahibi olduğunu düşünen G14 kulüpleri 2006 yılında UEFA'nın kapısını farklı bir teklifle çaldı. G14 kulüpleri kesinlikle ilk 10 ligi hariç hiçbir ligin temsilcisinin turnuvaya katılmaması gerektiğini, hatta bu sıralama dışındaki takımların da zor bir eleme turundan geçmesi için bir plan hazırlanmasını istiyordu. Başlangıçta UEFA Başkanı Michel Platini bu teklifi net bir dille reddetti. Ancak kulüplerin yeniden o zaman Avrupa Süper Ligi'ni kurarız, küçük takımlarla düzenlersin turnuvanı, tehditlerinin üzerine sizin ülkelerinize ekstra bir takım daha verme olayını düşüneceğim diyerek ortak bir noktayı bulmaya çalıştı. Yaşanan tüm bu müzakerenin üzerine de 2008 yılında Michel Platini G14 ülkelerinin teklifini kabul etmiş olacak ki artık Şampiyonlar Ligi eleme yollarının ayrıldığını, Şampiyonlar ve lig ikincilerinin farklı yollardan eleme turlarını oynayacağını açıkladı. Bunu da öyle bir süsleyerek anlatmıştı ki Platini, sanki küçük takımların turnuvaya katılmasının daha kolay olduğunu söyler gibiydi. Yeni kural Şampiyonlar Ligi'ne direkt katılım sağlayan ligler haricinde sürpriz takım görme ihtimalini bir hayli zayıflattı aslında. Ne kadar o yıllarda küçük takımların Şampiyonlar Ligi'ne girmesi iyiden iyiye zorlaşmaya başlasa da buna paralel olarak gelirler yukarıya doğru çıktı. Mesela 2008 yılında 585 milyon euro olan Şampiyonlar Ligi gelirleri küreselde müthiş bir seyirci çekerek 2015 yılında 2 milyar euroya kadar yükseldi. Şüphesiz bu durumun en büyük sebebi güçlü takımların Şampiyonlar Ligi'ne ambargo koymasıydı. Ha bir de Messi-Ronaldo rekabeti var. Her ne kadar bu ikili Şampiyonlar Ligi'nde sadece iki defa karşılaşabilseler de takımlarının o yıllarda turnuvaya koyduğu ambargolar bu ligin izlenme oranlarının büyük bir oranda artmasına neden oldu. Şampiyonlar Ligi'nde artık maçlar o yıllarda sadece büyük takımların karşılaşmaları için izlenmeye başladı. Sürpriz takımların değeri ise eğer gruptan çıkmadılarsa pek yoktu. 2016 yılına geldiğimizde ise UEFA, zaten izlenmelerini arttıran ve mali yönden en büyük destekçileri olan bu büyük takımların olduğu ülkeler için ödül gibi bir karar açıkladı. Karara göre 2018 yılından itibaren UEFA sıralamasındaki ilk 4 ülkenin liglerini ilk 4 sırada bitiren takımlar Şampiyonlar Ligi'ne artık direkt olarak 4 takım birden gönderecekti. Bu karar 26 takımın Şampiyonlar Ligi gruplarını doğrudan kapattığını gösterirken sadece 6 takımın elemelerden geleceğini gösteriyordu. Yeni kural öncesinde 10 takım elemelerden gelip turnuvaya katılmaya hak kazanırken artık bu sayı 6'ya düşmüştü. Bu da yıllardır Avrupa'nın önde gelen kulüpleri tarafından talep edilen bir durumdu. Yeni kuralın uygulanmaya başladığı 2018-2019 sezonundan itibaren Ajax haricinde hiçbir sürpriz göremedik Şampiyonlar Ligi'nde. Turnuva şu anda reytingin kendisinde olduğunu düşünen takımlar arasında dönüyor. Ki bu takımların hepsi haklılar.
Önceki senelerde defalarca Maribor, Otelul Galati, Avusturya Wien gibi takımları görsek de hiçbiri yayın geliri anlamında yerel düzey haricinde katkı sağlamazken büyük takımların iddiasına göre bu küçük takımlar kendilerinin gelirlerini haciz ediyorlardı. Arsene Wenger'in de Şampiyonlar Ligi'ndeki bazı yetersiz kulüpler için küçük takımların Şampiyonlar Ligi'nde işi yok dediğini hatırlatalım. Sürpriz takımların aksine turnuvada son yıllarda bariz bir şekilde İngiliz, Alman ve İspanyol takımlarının hakimiyeti var. Burada baktığımız tablo, takımların bu ligden kazandığı para. Katılımdan çok TV yayın gelirleri ve UEFA katsayısı büyük önem arz ediyor. Mesela 2021-22 sezonunda Şampiyonlar Ligi'nin ağababaları büyük gelirler elde ederlerken son sıralarda kalan katılımcılar ise sadece katılım bedeli olarak paralar kazanabilmiş. Bu durumda ne kadar çok maç yaparsak ve büyük takım olup reyting alırsak o kadar çok para kazanırız diyen Real Madrid, Bayern Münih, Paris Saint-Germain, Manchester City, Liverpool, Barcelona'yı doğrular vaziyette. İşte tüm bu sonuçlar ve maddi sebepler yüzünden de UEFA geçtiğimiz senelerde daha fazla maç mottosuyla Şampiyonlar Ligi'nin formatını tamamen değiştirdi. Genel olarak Şampiyonlar Ligi'nde eskisi gibi sürpriz takımlar göremememizin en büyük nedeni finansal kaygılar. Artan finansal uçurumlarla birlikte zaten kendilerini büyük liglerden soyutlamış takımlar onlara rakip bile olamazken büyük takımların hiçbirinin küçük takımlara pastadan pay vermek istememesi aradaki farkın daha da açılmasına neden oluyor. Mesela Avrupa'daki birçok ligin şampiyonluk ödülü Şampiyonlar Ligi ayak bastı parasından daha az. Bizim ülkede de böyle. Süper Lig'de yaşadığınız bir şampiyonluğun ödülü 10 milyon euro bile değilken Şampiyonlar Ligi'nde gruplara adım attığınızda 15 milyon euro garanti bir para alıyorsunuz. Bu da bizim gibi ülkeler için Şampiyonlar Ligi'nin aynı zamanda maddi anlamda da hayati bir önemi olduğunu gösteriyor. Ancak oraya ayak basmak hiç kolay değil. Üstelik önümüzdeki senelerde bu durum daha da zor olacak. Yeni formatla birlikte elemelerde daha fazla iyi takım yığıldığını görmemiz pek olası. UEFA şu an resmen kurdurmak istemediği Avrupa Süper Ligi'ni yoğun baskılar ve finansal kaygılar sebebiyle yeni format adı altında oluşturmuş durumda. Birkaç sene önce oynanmaya başlayan Konferans Ligi de bu ligin yanına yaklaşamayan ancak takımların Avrupa'da mücadele ettiği görünsün kisvesi altında oluşturulan bir lig aslında. O ligle ilgili daha detaylı bir videomda bu fikrin altını daha da dolduracağım. Şampiyonlar Ligi tüm bu detaylarıyla birlikte şu anda belki de dünyanın en prestijli futbol organizasyonu. Ve bu organizasyonda şu anlık hiçbir küçüğe yer yok. İlerleyen dönemlerde bu fark daha da açılacak ve belki de 5 büyük lig haricinde hiçbir takım göremeyeceğiz burada. Peki sizce Şampiyonlar Ligi'nin akıbeti gelecekte nasıl olur? Hepinizin yorumunu bekliyorum.